Ne diyor kızım? Ne diyor, kızıyor mu ona? Hadi bana tercüme et. Ne diyor? Ne diyor kızım? Bebeğim. Şşt. Ne diyor? <laughs> Gittiler. Sesimi tanıdılar hemen. Evet, kavganın en heyecanlı yerinde kestim. Gidiyor. Gördün mü? Gitti. Sakın sokağa çıkma, tamam mı kızım? Bak ne kadar vahşiler. Bizim yaralı. Neye kızdı acaba? Aslında çok uysal bir kedi ve çok zeki. Yani sokakta zeki olmak bir işe yaramıyor. Ekstra yük. Diğer kedileri yönetmek gerekiyor. Gitti mi? Sakın dışarıya çıkma, tamam mı anneciğim? Hayır. Hayır. Gözünde ilaç kalsın, gözünü iyileşsin. Nasıl iyileşeceksin?